Dünyadaki bütün bombalarla büyük bir yığın yapsaydık ve nükleer silahların hepsini tek seferde patlatsaydık ne olurdu hiç merak ettiniz mi? Şu an dünyada on beş bin nükleer silah bulunuyor. Amerika ve Rusya yaklaşık yedi binine sahip. Buna karşılık Fransa, Çin, Birleşik Krallık, Pakistan, Hindistan, İsrail ve Kuzey Kore toplam bin nükleer bombaya sahip. Bunların hepsi ne kadar yıkıcı bir güç yaratabilir? Gelin birlikte inceleyelim. Dünyada yaklaşık dört bin beş yüz şehir veya kentsel alan var. Her biri en az yüz bin nüfusa sahip. Bazıları küçük, bazıları daha büyük. Bu yüzden ortalama olarak ele alacağız. Bir şehri tamamen silip süpürmek için üç nükleer bomba yeterli. Bu demektir ki dünyadaki her bir şehri nükleer cephaneliğimizle yok edebiliriz. üç milyardan fazla insan ölebilir ki bu aşağı yukarı dünya nüfusunun yarısına denk geliyor. Ve hala elimizde bin beş yüz nükleer silahımız kalırdı. Örneğin bütün füzeler küçük bir depoya sığabilirdi. Tipik bir Amerika savaş başlığı iki yüz bin ton dinamit gücüne sahip. Yani on beş bin füze tam üç milyar ton dinamite eşdeğer. Bir sürü nükleer silahımız olduğundan bahsedebiliriz ve yeterince büyük hasar yaratabilirler. Ama on beş bin bombayı bir araya getirip aynı anda patlatsaydık, örneğin bütün füzeler küçük bir depoya sığabilirdi. Tipik bir Amerika savaş başlığı iki yüz bin ton dinamit gücüne sahip. Yani on beş bin füze tam üç milyar ton dinamite eşdeğer. Bu dinamitlerle bir şehir yapsaydık, bütün gökdelenleri dinamitten inşa edebilirdik. Ortaya çıkan enerji bugüne kadar oluşan en büyük volkanik patlamadan daha büyük bir patlamaya sebep olurdu. Tarihteki en ölümcül volkanik patlamalardan birisi bin sekiz yüz seksen üç yılında Krakatoa adasında meydana geldi. Patlama o kadar güçlüydü ki etrafındaki adaların yüzde yetmişini haritadan sildi ve on binlerce insanın ölümüne neden oldu. Etkisi günler sonra bile tüm dünyada hissedildi. Bundan yola çıkarsak bizim yarattığımız nükleer bomba yığınımız bu patlamadan on beş kat daha büyük bir hasar meydana getirebilir. Eğer bu patlamayı gerçekleştirseydik nasıl bir durum meydana gelir birlikte bakalım. Patlamanın ilk saniyesinde oluşan ateş topu elli kilometre çapındaki her şeyi anında yok ederdi. Dev bir krater oluşurdu. Şimdi patlamadan sonraki korkunç tabloya bakalım. Ortaya çıkan radyoaktif maddeler dünyadaki yaşayan bütün her şeyi yok ederdi ve kraterin etrafındaki kilometrelerce alan patlamadan yüzyıllarca sonra bile yaşanmaz hale gelirdi. Mantar bulutunun oluşturduğu serpinti atmosfere karışır ve bütün gezegenin etrafını kapatırdı. Parçacıkların atmosferi kapatmasının sonrasında nükleer kış başlardı ve tüm dünya yıllarca süren bir kış dönemine girerdi.
Peki mevcut nükleer bombaları değil de yer altındaki bütün uranyum rezervini çıkartıp bomba haline getirseydik bu bombanın etkisi nasıl olurdu? Bu uranyum patlamasında oluşan ateş topu dünya atmosferinden çıkıp uzaya ulaşır, binlerce kilometre öteden görülebilirdi. Ortaya çıkan güç yeryüzünü yüz kilometre boyunca okyanus gibi dalgalandırırdı. Ateş topunun temas ettiği bütün dağlar ve kayalar anında buharlaşırdı. Patlayan kayalar uzay boşluğuna saçılırdı, daha sonra taş yağmuru olarak dünyaya düşerdi ve düşerken sürtünmenin etkisiyle alev topu olarak yeryüzüne geri dönerdi. Yaşayan büyük canlıların çoğunun yok olmasına ve kıtayı kaplayan yangınların başlamasına sebep olurdu. Patlama etkisiyle bugüne kadar ortaya çıkan bütün depremlerden daha büyük sarsıntılar oluşurdu ve dünya üzerindeki tüm şehirlerin çökmesine neden olurdu. Ortaya çıkan küller atmosferi kaplar ve güneş ışığının dünya ile temasını engellemesiyle sıcaklık inanılmaz hızlı bir şekilde düşer ve dünya yüzeyinin buzla kaplanmasına neden olur. Ardından başlayan buzul çağı yüzyıllarca sürerdi. Sonucunda toprak üzerinde yaşayan bütün canlı türlerinin tamamının yok olmasına ve gezegenin her noktasının radyoaktif serpintiyle kaplanmasına neden olurdu. Hayatta kalanlar sadece uluslararası uzay üssünde yaşayan astronotlar olurdu ve onlar için dönebilecek bir dünya kalmadığını izlemek tarifsiz bir hisse neden olurdu. Tabi uzaya saçılan parçacıklar uzay üssünün yok olmasına sebep olmazsa. Her ne kadar dünya üzerindeki yaşamın çoğunluğu yok olmuş olsa da bu gezegenin çok da umrunda olmayacaktır. Ve birkaç milyon yıl içerisinde dünya kendini tekrar yenilemeye başlayacak ve insanlar olmasa da yaşam küllerinden yeniden doğacaktır. Neler yaşandığından habersiz yeni canlılar ortaya çıkacak. Eğer akıllı bir canlı türü ortaya çıkar ve jeolojik araştırmalar yapmaya karar verirse bizden geriye kalan sadece çok ince bir tabakada insanların kullandığı plastik maddelere rastlayabilirler. Bu o canlılar için çok ilginç bulgular olacaktır. Yeni içeriklerden haberdar olmak ve bana destek olmak için kanalıma abone olabilirsiniz. İyi seyirler.